Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir duyurum olacak. Ekranda görmüş olduğunuz Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Aşağıda linki var veya direkt Instagram'a Efe Zeybek nokta altı yazarsanız da çıkıyor. Bir üç yüz takipçi yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi hemen videoya geçelim. Hepinize selamlar dostlar. Ben Efe. Bugün bugünkü videomda arkadaşlar bahsedeceğim şey e, C S G O'ya bu aralar e, bilmiş olduğunuz gibi e, böyle C S G O'nun arkadaşlar kaynak kodları sızdırıldı. Bugün o konudan bahsedeceğim. Kısa bir video olabilir. E, kusuruma bakmayın. E, ama bu serinin ismi C S G O gündemi koyacağım büyük ihtimalle. C S G O gündemi serimizin arkadaşlar ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu, bu serimiz arkadaşlar C S G O ile ilgili böyle gündem olan, e, çok konuşulan bu aralar yani çok konuşulan e, şeyleri beraber arkadaşlar masaya yatırıp e, konuş-, konuşacağız ve açıklığa e, kavuşturacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz, like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen an-, anlatımımıza geçelim. Arkadaşlar bu aralar bildiğiniz gibi C S G O'nun kaynak kodları sızdırıldı. Ben C S G O'yu siliyorum, bilgisayarıma bir şey olacak mı falan diye. E, yani çok kişi böyle, e, konuşuyor. Ba-, bazıları ağlıyor falan böyle. Yabancı çocukları gördüm arkadaşlar internette. Ağlıyorlar, ben C S G O'yu siliyorum yıllarımın emeği falan. Cidden çift keleş hesaplar, D M G hesaplar falan C S G O'yu siliyor. E, bugün bir açık, açıklık getireceğim. Arkadaşlar silmenize gerek yok, bunu baştan söyleyeyim. Silmenize gerek yok, ne bileyim. Ne bileyim internette C S G O yazınca falan bilgisayarın virüsü bulaşır falan diyenler var. E, hiç korkmanıza gerek yok arkadaşlar, çünkü e, C, e, bakın şimdi ekranda görüyorsunuzdur şu an. E, Valve'ın eski bir tane çalışanı, e, işten atıldığı için sinirlenip arkadaşlar C S G O'nun kaynak kodlarını sızdırmış. Şimdi, e, işte herkes korkuyor. E, işte bilgisayarıma bir şey olacak falan, bir daha C S G O aratmayacağım internette falan, siliyorum hemen falan diyorlar. Hatta düşük ranklı kişiler de diyor, yüksek rank, ranklı kişiler de diyor, yaşı büyük olanlar, yaşı küçük olanlar da diyor. Arkadaşlar, e, şöyle hemen söyleyeyim, ekranda şimdi ekranda çıkmıştır. Ekranda görmüş olduğunuz gibi C S G O'nun kendi orijinal Twitter hesabı arkadaşlar bir, e, post attı arkadaşlar Twitter'dan. E, ş-, yani şu an siz anlamadıysanız hemen söyleyeyim ne yazdığını. E, sızdırılan C S G O kaynak kodları, yani kodları, e, iki bin on yediye ait ve, e, kodlar, e, kodların, e, çoğunda ya değil, çoğunda değil, kodların, kodların çoğunu değiştirdiğimiz için, e, hiçbir işe yaramıyor kodlar, korkmanıza gerek yok falan yazıyor yani. Ben size şimdiden çevireyim. Arkadaşlar, e, yani çok haklılar abi, açıklama yaptılar zaten adamlar. Hiç korkmanıza gerek yok yani, gidip D M G çarınız ya D M G'siniz atıyorum, gidip oyunu falan silmenize gerek yok. Yani gidin abi oyunu oynayın.
Ee, bazılarınızın haberi yoktur büyük ihtimal bu C S G O kaynak kodları muhabbetinden. Bazılarınız da vardır falan. Bel- belki aranızda bazıları, bazılarınız oyunu silmiştir yani. Bilmiyorum ama eğer sildiyseniz falan geri yükleyin arkadaşlar, korkmayın çünkü de, dediğim gibi ulan Discord'dan mesaj geldi. Lan ne oluyor, bir mesaj yapamıyorum. Dediğim gibi e, bu arada bu videoyu sonradan e, seslendiriyorum. Şu Discord'u kapayacağım ama kim atıyorsa abi. Evet, rahatsız etmeyin, aldım bu videoyu sonradan sesleniyorum. Seslendiriyorum pardon. Ee, dediğim gibi arkadaşlar korkmanıza gerek yok. C S G O'ya gelin. E, oynayın gönül rahatlığıyla arkadaşlar. C S G O, o, o kaynak kodları arkadaşlar artık hiçbir işe yaramıyor. iki bin on yedinin kaynak kodları zaten sene olmuş iki bin yirmi. Başka kodlar kullanıyorlar arkadaşlar. Güncelleme zaten her, neredeyse herifler her hafta güncelleme getiriyor. E, Valorant oyunu çıktı çıktıktan sonra zaten e, Source, e, Source iki motorunda arkadaşlar yakında e, geri getireceklerini arkadaşlar duyurdular zaten herifler, bayağı söyledim. E, durumlar böyle arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz kısa bir video oldu, kusura bakmayın ama umarım bilgilenmişsinizdir. Umarım düzgün anlatabil-, ana-, anlatabilmişimdir. Konuşamadım. Dediğim gibi videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.